Oluyor.
Müdürüm, Ünal emniyete giriş yapmış.
Ben bir karşılayayım onu.
Yok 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 yok.
Oğlum,
Dur oğlum dur. Hadi yeter. Dur. Tamam.
Tamam abi tamam.
Ortalığı ayağa kaldırmadan halledeceğiz bu işi. Otur tamam.
Vedat. Ne oldu lan halı saha maçı?
Yenildik amirim ya.
Tüh lan size. Yüzümüzü yere eğdirdiniz bizim. Yürü. Yürü. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet.
Hemen emniyetten çıkıyorsun. Sado hepimizi ifşa etti.
Nasıl yani? Anlamadım.
Çık emniyetten. Seni tutuklayacaklar.
Kolay gelsin. Afiyet olsun.
Sağ olun başkomiserim.
Ulan Sado. Giderek yaktın lan bizi.
Niye gelmedi bu?
Kızım, emniyete girmedi mi bu adam?
Evet başkomiserim, bilgisi geldi.
E gelen giden yok.
Biz bir bakalım baba.
Arzu, telefon aç. Bir sor bakalım girişi var mı?
Tamam müdürüm.
Şimdiye gelmesi gerekiyordu.
Ya abi biz bu adamı niye bekliyoruz Allah aşkına? Gidelim çökelim tepesine.
Bir bildiğimiz var değil mi Kadir? Yoksa biz de biliriz dediğini yapmayı.
Müdürüm, Ünal aceleyle çıkmış garajdan.
Al işte.
Ya sadece biz biliyoruz. Nasıl öğrendi yine bu adam?
Kapalı telefonu.
Bekleyeceğiz diye kaçtı elimizden.
Şşş. Bak oğlum, hiçbir yere kaçamaz. Ne mal olduğunu biliyoruz artık.
Bir de Mete Parsoğlu var tabii. İçimize kadar sızmış.
Mete, zincirin son halkası. Onu indirene kadar durmak yok çocuklar. Tamam mı?